Bu ülkede adliyede adalet arıyoruz, hastanede sağlık, okulda eğitim arıyoruz, sokakta huzur. Yetmiyor, askıda ekmek arıyoruz fırınlardan. Bu da yetmedi, mahallemizde en ucuz marketler arıyoruz. Bu da yetmiyor, çocuklarımıza alacağımız ikinci el kıyafet arıyoruz. Artı adres soracağımız Türk arıyoruz. Peki daha bu ülkede ne arayacağız biz? Ne aramamız gerekiyor? Daha ne aramamız gerekiyor bu milletin vicdanını kontrol etmesi için? Bugün topraklarımız yol geçen hanına dönmüşken kendi meydanımızı kendimizden koruyan bir sistemden bahsediyoruz. Peki burayı koruduğunuz kadar acaba sınırları koruyabiliyor musunuz? Sınırları koruyorsanız neden ülke yol geçen hanına döndü? Bunu sormak gerekmez mi? Ahmet Özer'in ben kumpas olduğunu düşünüyorum açıkçası. altı ay önce temiz kağıdını verip de altı ayın sonunda eğer bir insanı suçlu ilan ediyorsan burada bir ya rant yatıyor veya farklı bir koku yatıyordur. Bir insan suçluysa altı ayın öncesi de suçludur. altı ayın sonunda suçludur. altıncı aya kadar masum, seçimleri bitmiş, bütün evraklar teslim edilmiş, masum olduğunu söylüyorsun, seçilebilirsin diyorsun. altı ayın sonunda sen suçlusun diyorsun. Peki sizin kaç tane yargınız vardır? Veya kaç tane vicdanınız vardır? Veya kaç tane iradeniz vardır? Seçmen iradesine vurgu yapacaksın. Daha sonra da seçilen bir insanın iradesini elinden alacaksın. Bu aslında Ahmet Özer'in iradesini değil, halkın iradesini elden almaktır. Sürekli milli irade vurgusu yapmıyorlar mı? Yapıyorlar. Peki bizim irademiz irade değil mi onlarınki milli iradesi? Biz onlara nasıl saygı duyuyorsak onlar da bizim seçtiklerimize saygı duymakla mükellef olmalılar. Hem birlikten beraberlikten bahsedeceğiz, barıştan bahsedeceğiz ama barışı bozmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Peki ahlak bu mudur? Eğer ahlak buysa yazıklar olsun bu ahlaka diyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum.